Gel gel, yok.
Şimdi bu makinede şu anda çalışan iki çarpı bir kaş korse likralı Türkiye likra yirmiye bir pamuk polyester çalışıyor. Evet. Gayet verimli. Gramajı sıkı gramaj. Yani yirmiye bir olması gerekenden biraz daha sıkı gramaj. Gayet rahat çalışıyoruz.
Evet.
Bu makine otuza bir rejenere beyaz optik kırk penye likra, yine iki çarpı bir kaş korse. Gramajı açık gramaj. Yani normal otuza birden biraz daha açık gramajı. Bu makinemiz de yine yirmiye bir pamuk polyester. kırk penye likra, iki çarpı bir kaş korse. Yine bir önceki makineden ayrı gramajda çalışıyor. Sıkı gramaj. Diğer makinemiz otuza bir siyah rejenere iplik çalışıyor. kırk penye likra, iki çarpı bir kaş korse. Yine açık gramaj otuza bir olarak biraz açık. Yani her türlü rejenere ipliği, kaş korse, ribana, Selanik, İnterlok, interlip olarak yani bütün kumaşları rahatlıkla yapabiliyoruz. Kaş korsenin çeşitlerini.
Evet. Bu yirmiye bir iki çarpı bir likralı kaşkorse. Kaşkorse kumaşta e, iki dolu bir boş iğne dizimi oluyor. Hem kapaktan hem silindirden. Yani ribanadan farklı olarak iğne çıkarılıyor. İki tane iğnede bir tane iğneyi boş bırakıyorsun.
Evet.
Kaşkorse oluyor. Bu kaşkorsenin çeşitleri oluyor. Boşluk sayısını arttırabiliyorsun. İki dolu, üç boş olur, dört boş olur. Yani müşterinin isteğine göre, kumaşa göre değişebiliyor. Ribana kumaşı düz olur. Yani iğne çıkmaz, full iğneli olur. Bunun farkı burada. Evet, Yıldız Örme işletmemizin adı. İşletmemizde ağırlıklı olarak kaşkorse çalışıyoruz. iki çarpı bir likralı kaşkorse ve düz kaşkorse. Bunun haricinde ribana yapabiliyoruz. Çift plaka üzerinde olan bütün kumaşları yapma kapasitemiz var. Makinelerimiz interrib dönüşümlüdür. Ribana, kaşkorse, Selanik, Ottoman, e, Waffle, İnterlok, yani aklınıza gelebilecek interrib makinelerde ne yapılıyorsa burada da aynı şekilde hepsi yapılmaktadır. Sorun, sorunsuz bir şekilde işletmemizde kontroller sağlanır. Yani hiçbir sorun yaşamadan üretimimize devam ediyoruz. Yani
Gel gel yok. Niye bu
Abi.